Dört yanımız yangın, kor bu devirde. Her yarada yanık gerek efendim. Sürünmeden ölmek zor bu devirde. Kanlı çağa tanık gerek efendim. Zalimin elinde taşı hazır da, mazlumun gözünde yaşı hazır da, her virüse karşı aşı hazır da, biraz daha panik gerek efendim. Kim kimin emrine amade şimdi? Son raddeye gelmiş son vade şimdi. Delikanlılık mı? Te, demode şimdi. Bu devre dönük gerek efendim. Bu kervanın ayağı var, başı yok. Başta akıl var ama yaşı yok. Doğru söze uyacak er kişi yok. Her yalana kanık gerek efendim. Bilal'im, kalp gözü bakmak gerekir. Bir kıvılcım için çakmak gerekir. Tenden önce özü yakmak gerekir. Aşka bağrı yanık gerek efendim.